Bu anlatılan hallerin yalnızca peygamberlere ait olduğunu düşünme. Zira bütün insanların cevheri fıtraten buna yatkındır. Saf halindeyken alemdeki şekil ve suretleri içine alan bir aynanın yapılmadığı hiçbir demir yoktur. Fakat pas o demirin cevherine işlerse onu harap eder. Bunun gibi dünya hırsının ve masiva şehvetlerinin üstün geldiği ve yerleştiği kalp de kabiliyetini ve liyakatini kaybeder. Nitekim bir hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Her doğan İslam fıtratı üzerine doğar, sonra anne babası onu Yahudi, Hristiyan veya Mecusi yapar. Allah Teala bu liyakatin umumi olduğunu şöyle bildirmiştir. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Evet dediler. Araf suresi 7. Kendisine iki birden fazla değil midir diye sorulan her akıl sahibi, evet bu söz doğrudur cevabını verir. Her ne kadar akıl sahibi bir kimse bunu kulağıyla işitmemiş ve diliyle söylememiş olsa da içi bunun tasdikiyle doludur. Nasıl ki bu bütün insanların fıtratında varsa Allah Teala'yı bilmek de böyledir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle bildirilmiştir. Andolsun ki onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye sorsan mutlaka Allah derler. Lokman Suresi 25. Başka bir ayeti celilede de Resulüm sen yeryüzünü batıl dinlerden yüz çevirerek hak dine, Allah'ın insanların üzerine yarattığı fıtrata çevir, Rum Suresi 30 buyurulmuştur. Bu durum akli deliller ve tecrübeyle malumdur. Marifetullah tecrübesi yalnızca peygamberlere mahsus değildir, onlar da birer insandır. Ayeti kerimede şöyle zikredilmiştir. De ki, ben de ancak sizin gibi bir insanım. Fussilet Suresi 6. Fakat marifetullah'ın bahşedildiği kimseye bütün insanların ıslahı her yönüyle işaret edilir. O da insanları kendisine gösterilen bu yola davet ederse, gösterilen bu yola şeriat, bu daveti yapana peygamber, peygamberin bu haline de mucize denir. İnsanları davetle meşgul olmayan kimseye veli, ondan zuhur eden hallere de keramet denir. Keramet sahibi her velinin insanlarla ve onları davetle meşgul olması gerekmez. Belki de Cenab-ı Hak kudretiyle onu halkı davetle meşgul kılmaz. Fakat bu durum şeriatın taze olmasından, başka bir davete ihtiyaç olmamasından ya da davetin şartlarından bazısının velide bulunmamasındandır. O halde evliyanın velayet ve kerametine inancın sağlam olmalıdır. Biliyorsun ki marifetullah yolunda yapılacak ilk iş mücahededir. Bunda iradenin etkisi bulunur. Fakat şu da unutulmamalıdır ki, her eken biçemez, her giden varamaz, her arayan bulamaz. Bununla beraber kıymetli olan işin şartları çok, onu bulmak da oldukça zordur. İşte bu, marifet makamında insanın üstün derecelerindendir. Bu sebepten mücahede yapmadan, yolda mürşitsiz ya da kemale ulaşmadan yürüyerek bunu talep etmek uygun olmaz.
Bir kimsede bu şartlar yerine gelir, ancak ilahi tevfik ona müsaade etmezse veya ezelde o kimsenin saadetine hüküm verilmemişse muradına vasıl olamaz. Zahiri ilimlerdeki imamlık ve tüm ihtiyari işlerde de durum böyledir.